Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Yeni bir model anlatımı ile tekrar sizlerle birlikteyim. Bugünkü modelimiz 4 ilmekle yapılıyor. 4 ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. 4, 8, 12, 16 şeklinde. En son bir tane kenar ilmeği ilave ediyoruz. Ben 13 ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım. Burası örgümün ön yüzü. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki 3 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Dördüncü ilmeğe geldiğim zaman önce bir tane ilmek doluyorum. Sonra bir ilmek düz örüyorum. Ve tekrar bir ilmek doluyorum. Aradaki 3 tane ilmeğimi ters örüyorum. Dördüncü ilmeğe geldiğim zaman önce bir ilmek doluyorum. Sonra bir ilmek düz örüyorum ve tekrar bir ilmek doluyorum. Sonraki 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğini düz örerek sıramı tamamladım. Örgümün arka tarafındayım. Modelimin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. Burada bakın dolayarak artırdığımız ilmeğimiz var. Bu ilmeğimizi devamındaki ters ilmeği ve sonraki dolayarak artırdığımız ilmeği, bu üç ilmeği beraber düz örerek topluyoruz. İpimizi bir kez şişimize doluyoruz. Aynı üç ilmeği bir kere daha ters olarak örüyoruz. 3 ilmekten yeni bir 3 ilmek elde ettim. Arada 3 ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Sonraki 3 ilmeğe geldiğimiz zaman bir ilmeğin başında ve sonunda artırma yapmıştık. Artırdığımız ilmeklerle birlikte bu ilmeğimizi 3 ilmek olarak beraber ters örüyoruz. İpimizi şişimize doluyoruz ve bu 3 ilmeği tekrar beraber ters olarak örüyoruz. Devamındaki 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. Kenar ilmeğini ters örerek sıramı tamamladım. Şimdi örgümün 3. sırasındayım. Modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Başlangıçtaki 3 ilmeğimi ters olarak ördüm. Sonraki 3 ilmeğime gelince 3 ilmekten yeni bir 3 ilmek elde etmiştim. İlk ilmeği örmeden aldım. Kalan 2 ilmeği ikinci ilmeğin yönünden girerek birlikte topladım. Böylece ilmekler sağ tarafa yatmış oldu. Baştaki örmeden aldığım ilmeği de bu ilmeklerin üzerinden atlatıp bıraktım.
Aradaki 3 tane ilmeğimi ters olarak ördüm. 3 ilmekten elde ettiğim yeni 3 ilmeğe gelince ilk ilmeği örmeden aldım. Sonraki 2 ilmeği tersten girerek birlikte topladım. Ve baştaki örmeden aldığım ilmeği bu ilmeğin üzerinden atlatıp bıraktım. Kalan 3 ilmeğimi ters örüyorum. Kenar ilmeğini düz olarak örüyorum. Örgümün arka tarafındayım. Modelimin 4. sırasındayım. Bu sırada ilmeklerimi aynen örüyorum. 3 ilmek düz, 4. ilmeği ters şeklinde ilmeklerimi aynen oldukları gibi sıra boyunca örüyorum. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bu defa aradaki boşluklara kaydırarak modelimi tekrarlıyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Önceki sırada ördüğüm 3 tane ters ilmeğimin ilkini ters olarak örüyorum. Bir ilmek artırıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek artırıyorum ve sonraki 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. İki modelin arasındaki bu 3 ilmeğin tam ortasındaki ilmeğe yeni model uyguluyoruz. Bir ilmek artırdım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir ilmek artırdım. Devamındaki 3 ilmeği ters ördüm. Bir ilmek artırdım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir ilmek artırdım. Son ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeği ile sıramı bitirdim. Tekrar örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Burada bakın ilmeğimin başında ve sonunda artırarak oluşturduğum ilmekler var. Bu üç ilmeği beraber ters örerek topluyorum. İpimi şişime doluyorum ve bu üç ilmeği beraber tekrar ters olarak örüyorum. Aradaki 3 ilmeğimi düz örüyorum. Sonraki 3 ilmeğe geldiğim zaman bu 3 ilmeği beraber ters örerek topluyorum. İpimi şişime doluyorum ve aynı 3 ilmeği bir kere daha ters örüyorum. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum.
Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Baştaki ilk ilmeğimi ters ördüm. 3 ilmekten elde ettiğim 3 ilmeğe gelince ilk ilmeği örmeden aldım. Sonraki iki ilmeği tersten girerek birlikte topladım. Ve baştaki örmeden aldığım ilmeği de bu ilmeğin üzerinden atlatıp bıraktım. Aradaki 3 tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Sonraki 3 ilmeğe gelince ilk ilmeği örmeden atlatıyorum. Kalan 2 ilmeği tersten girerek topluyorum. Ve bu ilk ilmeği de üzerinden atlatarak bırakıyorum. Son ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeğini düz ördüm. Modelimin arka sırasındayım. Burası son sıra. Ters ilmeğimi ters, düz ilmeğimi düz olacak şekilde örüyorum. 3 ilmek düz, bir ilmek ters şeklinde ilmeklerimi aynen oldukları gibi ördüm. Tekrar ön yüze geçtiğim zaman ilk başlangıçtaki işlemleri uyguluyorum ve iki modelin arasındaki boşluklara yeni modeli kaydırarak uyguluyorum. Küçük bir parçada modelimi çalıştım. İlerlediği zaman görünümü bu şekilde olacak. Böyle minik çiçekler, tohumlar halinde görünen bir örgü modeli. Bebek örgülerinde ve bayan örgülerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Burası da örgümüzün arka tarafı. Herkese kolay gelsin.